Selamun Aleyküm arkadaşlar, Mahmut'un çiftliğine hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kar yağdı ve tuttu da, yani yerde duruyor, erimiyor. Şöyle çiftliğimizde kaz çiftliği bölümünde ve beç tavuklarının olduğu bölümde neler var neler yok bakalım. Gördüğünüz gibi kazların kapısını açtım. Şöyle biraz hava alsınlar istedim. Ve çıktılar, geziyorlar. Yaylım. Böyle yerlerden bir şeyler yiyorlar işte, ot. Ufak da olsa ot var. Az az, küçük küçük. Onları böyle çıkarıp yiyorlar. Etrafa böyle güzel bir yayıldılar. Güneşin vurduğu tarafa doğru bir akım var. Toloz kazlarını görüyorsunuz arkadaşlar. üç tane, dört tane burada şu anda. Zaten dört taneler. Bunların papakları mı erkek tam olarak bilemediğim için dört tane. Gel, gel, gelin bakayım kızlar, gelin kızlar, gelin. Kaçmayın dededen, gelin bakayım buraya. Evet, güneşin şöyle son demleri vuruyorlar. Burada güneş çok erken batıyor arkadaşlar. Şu gördüğünüz dağdan dolayı güneş saat üç buçuklarda veda ediyor bize. Beçler ve Amerikan ördekleri artık birbirlerine böyle bir dost oldular. Amerikan ördekleri beçlerin yuvasına giriyor, çıkıyor onlarla beraber. Biliyorsunuz onlar da beçler gibi. Dolayısıyla kuş gibi uçuyorlar Amerikan ördekleri. Yani hiç onlara da fark etmiyor. Evin yanındakileri de aynı şekilde uçuyorlar. Güya bir kapalı yere onları soktuk ama tabii ki oradan çıkıyorlar, geliyorlar. Hiç umurlarında değil. Direkt kapının üstüne atlıyorlar. Uçuyorlar ve dışarı çıkıyorlar. O yüzden biz de artık onların kapısını kapatmıyoruz. Çünkü kapatmanın bir anlamı yok. Çıkan çıkıyor zaten. Bari diyoruz hayvanlar zorlanmasın. Rahat çıksın, rahat girsin.
Evet arkadaşlar, burada yüz on civarında bir kaz var. Bunların şimdi fazlalık erkeklerini bu hafta sonu ayıracağız. Aslında iki haftadır, üç haftadır ayıracağız. Sürekli bir şey oluyor. Geçen haftada bildiğiniz üzere amcam vefat etti. Yani dört ay içinde amca, iki amcam, bir babam, üç kardeş peş peşe vefat ettiler. Zaten üç erkek kardeşler. Allah hepsine gani gani rahmet eylesin. Bütün ölmüşlerimize inşallah. Tabii ki hayat devam ediyor. Yasta olduğumuz halde yine tabii ki çekimlerimizi sizler için devam ettiriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güneşe doğru hareket ediyorlar. Evet, Toulouse kazlarımız. Üç arkadaş geziyorlar böyle. Bir arkadaş onlarla beraber gezmiyor. Ayrı geziyor. Nedense bilmiyorum. Herhalde burada iki erkek bir dişi bir arada geziyor. Veya iki dişi bir erkek midir? Ben de tam olarak çözmüş değilim. Ama çözeceğiz inşallah. Onları çözdükten sonra zaten onların iki erkek bir dişi evin yanına bakacağım. Burada bakmayacağım. Bunların içine bakmayacağım yani. Bu hafta sonu Anya Konya, yani yarın Allah'ın izniyle her şey belli olacak. Daha iyi, daha net ayrım yapacağız. <coughs> Evet arkadaşlar, sesim sizlere ulaşıyordur umarım. Çok da böyle yüksek sesle konuşmayı seven bir insan olmadığım için hepinizden özür diliyorum. Bazen kendim bile videolarımı seyredince bakıyorum ya çok sessiz konuşmuşum. Yani sizden özür diliyorum arkadaşlar. Sesimi mümkün mertebe aklıma gelince yüksek tutmaya çalışıyorum. Evet, son halimiz bu. Son mevzu bu. Böylece gördünüz. Evet arkadaşlar. Böylece bu da bu videonun da sonuna geldik. Şöyle bir kısa video olsun. Çok da uzun olup sizi bunaltmayayım. Görüyorsunuz Amerikan ördekleri dört arkadaş bir arada. Bir tanesi de şu ileride arkadaşlar. Burada beş tane Amerikan ördeği var. Bunlar evin oradan firar edip buraya gelenler. Tekrar ana vatana geri dönen kaçanlar. O yüzden onlara bu özgürlüğünü kısıtlamıyoruz. Daha kaçtılar geldiler, burada kalsınlar bari. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Mahmut'un çiftliğinden herkese kucak dolusu selamlar diyerek sizlere veda ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.